Herkese merhaba arkadaşlar. Cities Skylines serimizin 22. bölümüne hoş geldiniz. Evet, şuranın biraz trafiği yoğunlaşıyor gibi ama girişte akış olduğu sürece bir sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. Şuranın şeylerini kaldırsak mı otoparkını? Yok, gerçi geçiyorlar ya. Otopark çok önemli değil aslında. Trafiği engellemiyorlar ama işte gördüğümde kaldırmak istiyorum bazen. Burayla alakalı çözmüşüz sanırım. Aynen, burası ufaktan açılmış. Tam açılmamış aslında ama yani sayılır. Açıl olmuş sadece. Açılmışı gelmemiş henüz. O şekilde devam etsin bakalım. Problem değil. Şöyle bir bakıyorum. Evet, akışlarımız devam ediyor. Şehir için bazı şeyler ekleyelim artık ufaktan. Bakalım ne ekleyebiliriz. Fırlatma üssü, kış pazarı. Bir tane kış pazarı koyalım bakalım. Nereye koyabiliriz? Şuraya koyalım mı? Aynen şu bölgeye koyalım kış pazarını. Bu şekilde güzel bir pazar oluşturduk, kış pazarı. Evet, güzel. Ondan sonra birkaç tane daha bir şey koyalım buraya. Şöyle kent kemerini koyalım giriş kısmına. Bunu koymamız için bu yolun birazcık daha düzgün olması lazım aslında ama yani koyarız, değiştiririz yani en kötü. Şöyle koyarız. Şununla taşırız. Hatta şöyle bir tane daha yaparız buraya. Değil mi? Şunu hafiften şuraya taşıyalım. Ya da şöyle taşıyalım. Yani şunu da al, şöyle taşı. Tamam, gayet güzel bir görünüme sahip oldu. Yol bağlantınız olmayabilir. Sıkıntı değil o. Çok fazla önemli değil. Elektrik verelim hemen size. Evet, elektriğinizi verdik. Şunun varken bunun olmaması da garip yani. Birinin var yolu, birinin yok. O da güzel. Olabilir ama herhangi bir problem yok. Burası bu şekilde kalabilir. Bir sıkıntımız yok. Hatta şunu bir taşıyıp geri mi getirelim? O zaman mı acaba kalkıyor yolu? Yok, şöyle tıklayalım. Aman dur. Şeyini götürdük bunun ama ayağını götürdük yani. Gelmiyor mu ayağı? Buraya geldi ayağı. Şunu şöyle, şunu kaldırır tamamen. Yani ilginç. Baksanıza nasıl bir görüntü oldu yani şu an burada. Gerçekten ilginç. Şöyle tıkla, çek bunu.
Yani ne yapacağız şimdi biz bunu? Silemiyoruz da. Yerin altına mı gömsek? Gömemeyiz de. Yani değişik bir görüntüye sahip oldun. Tek noktasına seçemiyoruz yani. O da ilginç. Bunu nasıl seçtik? Ben onu da bilmiyorum yani açıkçası şu an. Onu da silemiyoruz. Yani şundan bir tane daha kopyalayabiliyor muyuz? Kopyalayabiliyoruz. Tamam, kendimiz oluşturuyoruz artık. Yani yapacak bir şey yok. Şunu al, getir buraya. Aynı hizaya. Ve yani yolu da kullanmaları garip şu anda gerçekten. Yani bir ufaktan problemler oluşturuyor bu bize ama. Şöyle getirdik. Bunun rotate'ini yapabiliyoruz. Tamam, bir 180 derece döndüreceğiz seni. Aldık, tekrar şuraya getiriyoruz. Yaklaşık bir ufak ince ayar yapalım şuna. Tamamdır, yani şöyle kalsa tamam, bizim işimizi görür bu. Mavi renge falan boyandı. O da değişik yani şu anda. Buraya da insanlar geliyor, ziyaret ediyor. Bunların burada olması şu an sıkıntılı bir durumda. Gerçekten sıkıntılı durumda. Kapattık. Tamam, bu kapalı kalsın. Herhangi bir şekilde insan gelmez zaten herhalde buraya. Değil mi? Bakalım gelecekler mi? Gelenler oluyor maalesef. Bu şekilde kalsın. Yani bunu hatta şöyle tutalım. Şöyle olmadık yerlere taşıyalım. Göremeyelim bir daha yani onu. İlginç yani, bozdu orayı tamamen garip bir şekilde. Şunu da al. Al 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 al, git. Gidebildiğin kadar şuraya gel, sen de kal burada. İkiniz de kalın burada. Bir daha da gelmeyin bize. Ya bir kent kemeri oluşturalım dedik. O da patladı yani elimizde. Bakalım başka neler kurabiliyoruz. Sanayi heykeli, zenginlik sanayi heykelini şu bölgeye verebiliriz aslında ama yani ziyaretçi de olsun istemiyorum çok fazla yani bu taraflarda. O yüzden oraya koymak istemiyorum aslında bakarsanız. Oraya koymayalım o yüzden yani sanayi heykelini koyabiliriz. Güzel olurdu aslında ama işte çok aşırı bir yoğunluk oluşturabilir o bölgelerde.
O da istediğim bir şey değil yani açıkçası şu anda en son isteyeceğimiz şey sanayi bölgesinde bir de turist akını yani. Şöyle saat kulesini geldik buraya koyduk. Karşısına bir tane daha koyamıyoruz çünkü tek bir tane koyulabiliyor bundan. Kopyalayıp alınca bazı sıkıntılar oluyor. Onu çok fazla kurcalamayalım o yüzden. Elektriğini de bağladık. Gelmek isteyen buraya gelsin. Sanayi bölgesini bir türlü yitiremiyoruz yani inanılmaz bir sanayi yoğunluğu oluşuyor gerçekten. Bakın buranın trafiği de tıkandı hemen hızlı bir şekilde. Yani inanılmaz bir trafik oluşuyor gerçekten. Şöyle bir şey yapalım hemen. Şuradan aldık yolu. Yani sola döneceksin gene. Yani illaki evet şu an kullanmaya başladılar. Ufaktan akacak zaten orası şimdi. Buranın sola dönüşünü engelleyelim hemen. Şu yolun sola dönüşü tamamen engellensin. Gel bakalım buradan gir oraya, bağlan ve git. Sağa döneceksiniz girin, sola döneceksiniz gidin. Kısacası olay o yani. Şurada turist otobüsü falan mıydı bilmiyorum ki. Bir otobüs vermiştik yani. Geziyorlar onlar da. Muhtemelen sanayi bölgesinin otobüsü, yolcu otobüsünün olayları falan olması lazım o. Bir tane öyle uzun bir hat oluşturmuştuk yolcu otobüsüyle alakalı. Evet, birkaç tane metro olaylarına girişelim burada aslında bakarsanız güzel olabilir. Şuraya bir metro. Daha sonra şuraya bir metro. Bir tane şuraya metro. Daha sonra buralardan bir yere daha vermemiz lazım. Güzel olur. Evet, onları verdik. Şöyle hemen bağlayalım. Çevirdik. Buradan bunu çevirdik. Diğer metro yollarımız bunlar ama oralara bağlamak yerine öncelikle buna da inanılmaz paralar gidiyor. O yüzden çok dikkatli yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Şöyle çevirdik, getirdik, bağladık. Tamamdır. Daha sonra buralardan metro nerede var? Şu metro, aynen bu metro. Gel bakalım buradan buraya bağladık. Şu metro hattını da Buraya bağladık. Daha sonra tekrar metroya tıklıyoruz. Şuradan bir hat oluşturalım. Gel buraya. Sanayi bölgesinde bir turla bakalım öncelikle sen. Ondan sonra gel burada bitir. Daha sonra bir tane de gidiş yapalım sana. Şuradan git. Buradan git. Daha sonra gel nasıl gidebiliriz? Şuradan git. Buradan git. Gel gel gel. Tamamen gez yani. Daha sonra dön. Başladığın yerde bitir. Bu şekilde oluşturduk. Şuradan da bir yol geçelim sana. Diğer taraflara, diğer hatlara bağlanmak açısından. Şöyle bakıyorum. Diğer hatlar şunlar ama yani o da çok mu yer altında? Aynen, bayağı bir yer altında orası. Ama olsun, sıkıntı değil. Şuradan gel bir tane. Buraya gel. Yok, buradan olmadı ama bir bakalım, oluşturalım bir tane daha. Geldik. Yok, orası oraya bağlanmıyor. Bağladık. Buradan döndük. Daha sonra şöyle şuraya kadar geldik. Buradan yukarıya dönebiliyor muyuz? Muhtemelen dönebilmemiz lazım. Ya da tersi mi gitti? Nereye gitti o? Evet, şuraya gelemiyoruz. Buraya gelelim o zaman. Geldik. Hatta şunu iptal edelim. Şuradan gelelim. Şuraya gelelim bir de. O nereden dönmüş o yeşil hat? Bayağı bir uzun mesafelere gitmiş. Buraya gel bir de tekrar. Oradan da başladığımız nokta neresiydi? Güzel bir soru. Burası. Evet, bir şekilde garip bir hat oluşturduk yani orası içinde. Bir gitsinler bakalım neler oluşturacaklar bize. Ufaktan nüfusumuz düşüyor ama herhangi bir sıkıntı yok. Evet, şimdi sanayiyle devam edelim tekrardan. Sanayiyle alakalı sıkıntılar var ufaktan. Yolla alakalı sıkıntılarımız var özellikle. Ama onu çözeceğiz yavaş yavaş. Şöyle bir şey yapalım hemen. Şu yolu sadece şu sağ tarafa bağlayalım. Yani şuradan gelen sadece sağa girsin yani kısacası. Şurayı da iptal edelim hemen. Burası sola gitmesin. Düz gitsin. Burası sağa dönmesin.
Burası sola dönebilir aynen bu şekilde. Burası sağa dönmeyecek ama şurası. Yok, sağa dönme. <clears throat> Tamamdır, bu şekilde yollar devam ediyor güzel bir şekilde. Evet, konut ihtiyacı çok fazla oluşmuyor şu ana kadar. O devam edecek o şekilde, yapacak bir şeyimiz yok. Ona havaalanını yapabiliyoruz aslında ama Zeppelin mi? Zeppelin yapabiliyormuşuz. Postane oluşturmuştuk zaten. Bu ne? Teleferik. Aslında şu tepeye bir teleferik olayı yapsak mı şuraya yukarıya? Buraya bir teleferik yeri yapsak mı? Yapabiliriz aslında ama nasıl yapsak? Şöyle bir yolunu çekelim bakalım. Şöyle çeviriyoruz yolu. Ondan sonra bunu bir saniye şöyle şuraları. Gerçi şunu bir çekelim şöyle. Diğer tarafları düzeltmek basit zaten. Şöyle biraz içe. Şöyle çekelim buraları. Aynen bu şekilde. Şimdi bunun yanına teleferiği nereye koyabileceğiz? Burada bir yer yok. Anarşili koyunca mı oluyor bu ya? Bu anarşiyi koyunca oluyor büyük ihtimal bu olay. Rastgele koyuyor çünkü. Zorluyor. Yüksekliğine göre zorluyor kendisini. Koyamayacaksa bile koyuyor. O yüzden yollar olmuyor yanında, etrafında. Hemen tekrardan bir şöyle düz bir yol çekelim öncelikle. Tamamdır. Düz yolumuzu çektik. Daha sonra şuradan toplam 20 U dönelim. Buradan da 20 U. Buradan 20 U. Bu şekilde girdik. 20 U. Tamamdır. Buraya bir teleferik koyabiliyor muyuz şimdi? Etrafına herhangi bir yerine koyamıyoruz gene. Bir şekilde hallederiz ama onu ya. Dur bakalım. Şöyle şu yolu bir indirelim bakalım aşağıya. Teleferiği şuradan bir yere koyup getirebiliriz. Oraya taşıyabiliriz hemen. Durağı hat sonu onu ayarlayacağız. Bu da teleferik kabloları. Tamam, şunu taşı. Şimdi bunu taşıdık. Şöyle yukarıya çıkartalım bunu hemen hızlı bir şekilde. Yere gömüldü. Saçma sapan bir görüntü. Evet, çıkartıyoruz yukarıya. Gel bakalım. Geldin.
Yani burayı birazcık düzeltmemiz lazım aslında. Yani yoksa yapamayacağız o olayı. İstediğimiz olayı. Evet, hala yüksekliği var buranın. Bir ufaktan eğimini düzeltelim o zaman. Nasıl yapabiliriz onu? Şuradan bir ufaktan bir ayarlayalım şurayı. Tamam mı? Sanırım tamam gibi ama deneyip göreceğiz şimdi. Yok, hala köprülü oluşturuyor yani şu yolu. Bir ayarıyla mı kurcaladık bunun acaba ya? Yok, ayarıyla alakalı da bir sıkıntı yok. Gerçi tekrar koyalım bakalım. Şimdi şu tarafta olabiliyor mu? Yok, gene olmuyor. Ya çünkü direkt köprüye bağlıyor yolu. Yani onu ayarlamamız lazım öncelikle bir. Şuradan aldık, koyduk. Bu şekilde devam ettirmemiz lazım bunu. Ha, şimdi olacak, tamamdır. Bağladık. Şurayı yık. Tekrar buradan bağla. Tamam, sıkıntı yok oraların köprü olmasında. Köprülü yolla benzemesinde bir problemimiz yok. Geldik şuraya, suyu bağladık. Geldik senin elektriğini de aşağıdan aldık. Elektriğin bağlanıyor şimdi. Bağlandı. Güzel. Bunun şeyini oluşturmamız lazım. Bir de bırakma noktasını, teleferik hat sonu. Teleferiğin hat sonu neresi olsun biliyor musunuz? Yapabiliyorsak şurası olsun bakalım. Deneyeceğiz şimdi. İnanılmaz uzak bir mesafe. Bakalım nasıl bir görüntüye sahip olacağız yani şimdi oradan. Şöyle gidiyoruz bakalım. İnanılmaz yüksek bir mesafe gerçekten. Şöyle gidelim bakalım gidebildiğimiz kadar. Evet, gitmeye devam ediyoruz. Sanırım oluyor bu iş. Şu karşı tarafa da verebiliriz aslında. Çok bir problem değil aslında o. Ya da direkt şunu al. Buraya ver. Daha sonra hat bağlantısını bir tane bir tık yıkabilirsek eğer şunu.
Anladım. Niye bunu böyle yaptı bu şimdi? Geldik. Yükselttik. Bir kere de yapmamızı mı istiyor oyun bize? Niye böyle bir zorlama yapıyor şu an? Ya zaten iki hat falan çıkmamızda fayda var aslında ama. Yo, direkt buradan göndermemiz lazım. Güzel bir şekilde görüntü oluşacak. Zaten ikili gidecek muhtemelen bunlar. Hatta şunu yükseltebiliriz ufaktan. Sadece şu noktasını. Aynen bu şekilde. Ama şu bununla bağlanmıyor işte. Evet, şu hattı bir yıkalım bakalım. Tekrar aşağıdan yukarıya doğru çıkartalım bu sefer. Evet, geliyoruz tekrar teleferik yoluna, kablosuna. Yık bakalım, seni de yık, yık, yık. Buraya bir elektrik verelim de uğraştıracak bizi yoksa. Daha sonra geldik, suyunu da verelim hemen. Al suyunu da al. Hemen tekrardan teleferiğe bağlayalım bakalım ne olacak şimdi. Bu şekilde gidiyoruz yukarıya doğru. Şöyle bağladık. Güzel bir şekilde teleferik hattını da oluşturmuş olduk şu anda. Teleferik durağı. Evet, bir tane gitmeye başladı. Bakalım ne olacak burada. Kim, kaç kişi var? 0. Buradan yolluyoruz şimdi. Yok, o hatla beraber gitmiyormuş. Kalsın ya, bir sıkıntı yok. Buradan aşağıya doğru salacağız bakalım. Şuradan da bir screenshot alalım. Şöyle çekelim bir tane. Bir sürü gidiyor, bayağı bir gidiyor bu arada. Teleferik şeyleri. Otobüsleri mi diyelim artık, neyi yolluyorsa tam olarak isimleri. Buradan da gönderiyor. Bakalım burada yolcu var mı? Burada da yolcu yok şu anda. Bakalım belki bir şeyler olur yani. Gelen giden olur, belli olmaz yani bu işlerin. Bir tane otobüs durağı oluşturalım buraya karşı. Hem zaten Anıtkabir'e de gelmiş olsun o otobüs.
Daha sonra girdik buraya. Buraya girdik. Çıktık. Buraya girdik. Buraya geldik. Buraya geldik. Bu şekilde devam ettireceğiz buraları. Şuraya geldikten sonra şu bölgeye de girelim. Giriyor. Ondan sonra ters şeride geç. Karşı şeride. Geç, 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 geç. Ondan sonra şurada dur. Buraya gir. Şuralara bir kontrol et, ziyaret et. Gel. Gel. Daha sonra şu iç kısımda da bir ufak turla ve gelip şurada bitir otobüs şeyini. Evet, bakalım göreceğiz yani ne kadar kişi kullanacak burayı. Bize ne kadar masraf olacak buranın. Hep birlikte göreceğiz bunları. Burası da inanılmaz dolu yani şu an. Evet, bura normal yani buranın şu an dolması gerçekten normal. Çünkü hem şehir çıkışı hem şehir girişi şeklinde bir yolu var oranın. Ve trafik bir kez daha inanılmaz seviyelerde sıkışmış buralarda. Hemen onu kontrol edelim neyden kaynaklıymış. Şimdi bu sağ tarafa gitmiyor çünkü bu taraf dolu. Sol tarafa gitmesi gerekiyor ama dolu. Hem şeye bağlanamıyor. Aynen, anladım. O zaman hemen tek yönlü bir yol çekiyoruz şuradan. Şu şekilde gel bakalım. Bağlanacak mısın? Bağlanıyorsan nasıl bağlanacaksın görelim. Yukarıdan bir bağlan. Göreceğiz zaten şimdi. Akışı engelleyecek mi, destekleyecek mi buralar? Bu tünel işe yarayacak mı? Biraz bayağı bir dağınık bir şehir olma yolunda devam ediyoruz yani açıkçası şu anda. Yani trafik ellere düşmediği sürece bir problem yaşamayız hala. Ama ufaktan düşmeye başlıyor yani. Sıcak hava balon turları, gezi otobüs istasyonu. Evet, burayı kullanan yok şimdilik çünkü diğer tarafa gitmeye anlamı yok. Yani gitmelerine bir sebep bulmuyorlar sanırım. Şuraya bir polis karakolu, bir sağlık ocağı, bir tane de itfaiye yeri yapalım. Daha sonra burası için ne yapabiliriz? Uygun AVM yapsak bir tane gelirler mi? Yok sanmıyorum ama. Şöyle bir tane park koyabiliriz aslında buraya.
Ondan sonra bu neymiş? Vergi dairesi, gerek yok ona burada. Devasa satış ofisleri. Milli Kütüphane, opera binası, başka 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 servis hizmetleri ofisi, fuar. Tam fuarlık yer aslında burası ama gelsinler gezsinler burada. Şöyle gözetleme kulesi yapalım bakalım, bir de en tepesinde yani şehrin gerçekten inanılmaz bir görüntüsü var buranın. Şöyle bir tane daha screenshot'ımızı alalım da şuradan şu şekilde. Tamamdır. Şuralara bir yerlere de şey koyabiliriz aslında da. Gerek de yok çok fazla. 2 kişi gezmiş sadece şu ana kadar. Yolcu sayısı kötü. Bayağı kötü burası için. Çünkü buraya yol yok yani şu anda. Bir yol ayarlayalım hemen burası için. Bir bağlantı yolu verelim buraya. Güzel bir yol ayarlayalım. Gelsin insanlar kullansın. Şuraya gel. Tekrar yüksel buradan. Geç karşıya. Ondan sonra sizi nereye bağlayabiliriz? Nereye bağlayabiliriz? Çok sıkıntılı ya buralar. Bu geldiğimiz yol, güzergah bayağı sıkıntılı aslında ama bir şekilde bağlamamız lazım. Yani şöyle bağladık, bakalım ne olacak. Belki gelir birileri kullanır yani. Evet, şöyle çevirelim. Eğimlerini ayarlayalım ufaktan. Şeylerini, kıvrımlarını. Bakalım gelir belki birileri kullanır yani, bilemeyiz. Göreceğiz. Polisler aşağıya gidiyor. Hala 2 yani. Şuraya gelen sayısı belki artabilir birazdan. Buraya binaları kurduğumuz için. Bu şekilde ilerliyoruz. Şu an bir 50 dakika falan oldu videomuz. İki parçaya bölmüş olurum zaten bunu ben muhtemelen. Herhangi bir aksilik olmazsa. Burada bölümümüzün sonuna gelelim. İlk bölümümüz, daha doğrusu 48-50 dakikalık videonun ilk kısmında işte şehirle alakalı bazı şeyler yaptık. İşte şu sanayi bölgesini falan ayarladık. Bir şeyler yaptık işte şu an karıştı yani birazcık ufaktan olaylar. Göreceğiz zaten birazdan. Daha doğrusu videoları paylaştığımda renderlarken görmüş olacağız. Şurada durduralım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni oyunlarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Evet, bölümümüzün sonuna geldik. <clears throat> Evet, bölümümüzün sonuna geldik. Herkese iyi seyirler. Kanala abone olmayı unutmayın. Yeni oyunlarda, yeni videolarda, canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.